Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube arka plan nasıl yapılır onu göstereceğim veya nasıl eklenir. Dediğim yer şurası arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurası arka plan olan yer. Orası nasıl değişir veya nasıl eklenir? Eskiden onun üstüne tıkladığınızda ekleyebilip veya değiştirebiliyordunuz. Ama YouTube onu kaldırdı. Bugün o nasıl eklenir size onu göstereceğim. Bunun için InShot ve Photo Editor'e ihtiyacınız var. Bir de Google ve Chrome'a. İlk önce Google'a girelim. Arka plan 2048 çarpı 1152 yazacaksınız. Resimlerde istediğinizi girip indirebilirsiniz. Herhangi bir resmi. İndirdikten sonra, ben indirdim zaten. InShot'a gireceksiniz. InShot'a girdikten sonra fotoğraf yazıyor. Fotoğrafa tıklayacaksınız. Buradan buraya girdikten sonra metine tıklayacaksınız. O isminiz neyse onu yazacaksınız. Ne eklemek istiyorsanız. Ben ki mesela Gamer Yusuf, şöyle az bir şeycik boşluk koyup buraya isminiz neyse onu yazacaksınız. Buraya mesela kenarı nasıl olmasını istiyorsanız öyle. Mesela şöyle kenar yazı stilini ben mesela bunu beğeniyorum. Bu daha güzel. Şöyle şunu biraz üste alalım. Şöyle ortalayalım. Bunu yaptıktan sonra şöyle Instagram adresini de eklemek istiyorsanız çıkartmalara girip şu galeri resmine tıklayacaksınız. Bunu indirmek için de yine aynı zamanda Google'a gireceksiniz. Instagram PNG yazacaksınız. Resimlerde istediğiniz Instagram logosunu seçebilirsiniz. Mesela şunu. Bunu indirdikten sonra yine InShot'a geleceksiniz. Buna tıklayacaksınız. Şöyle küçültüp şöyle koyun. Bunu koyduktan sonra da Instagram adresinizi yazın. Mesela benimki yusufx_.x. Bunu yazısını da rengini de değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle.
Böyle de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Instagram adresimizi. Bu bittikten sonra da abone ol yazısı ekleyebilirsiniz. Bu da Aileron daha güzel. Etiket. Kenarlar da şöyle siyah mı olsa? Şöyle yapın. Abone ol yazısı da şuraya koyabilirsiniz. Bittikten sonra şunu kaydete basın. Kaydedildi şu an. Şu an inşallah işimiz bitti. Photo editöre gireceksiniz. Burada Photo editörde yeniye tıklayacaksınız. Genişlik 2560, yükseklik de 1440. Ben önceden ayarladığım için bunu yazacaksınız buraya. Tamama tıklayacaksınız. Böyle bir sayfa gelecek. Şu galeriye tıklayacaksınız. Galeri. Şuradan yaptığınız resmi seçeceksiniz. En son burada en sona gideceksiniz. Sığdır yazıyor. O sığdıra tıklayacaksınız. Bastıktan sonra da 3 tane nokta var. O 3 tane noktaya tıklayacaksınız. Burada 10 tane seçenek var. 10 tane seçenekten 2880 çarpı 1880 1800 seçeceksiniz. Burada işimiz bitti. Şu tik işaretine basacaksınız. Buradan da kaydet. Aynı bir daha ona basacaksınız. Galeriye basacaksınız. Görüntü başarıyla kaydedildi. Burada bununla da işimiz bitti. Sonra Chrome'a gireceksiniz. Chrome'a girdi. Chrome'a girdikten sonra da arka planın üstüne tıklayacaksınız. Buradan bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin diyor. Onun üstüne tıklayacaksınız. Dosyalar, dosyalara. Burada en üstteki yaptığınız fotoğrafa tıklayacaksınız. Yükleniyor. Bu bakın arkadaşlar, böyle olacak. Buradan seçe tıklayacaksınız. Şu an arka planınız oldu. Yenileyin burayı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeniledik. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka planımız değişti. Bu kadar yani, çok basit. Şuradan da girelim.
Buradan da yanlış yere girdik. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişti. Arka planı böyle değiştirebilirsiniz. Çok kolay aslında, basit. Üstüne tıklayacaksınız. Bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin. Dosyalar ve en üstteki yükleniyor. Bu kadar arkadaşlar. Buna yüklendikten sonra da seçe bastığınız gibi gördüğünüz gibi arka plan hazır. Çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir istediğiniz varsa yorumlara yazın. İstediğiniz herhangi bir video, istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kadar. Son videoyu da izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok iyi videolar çektim. Brawl Pass'ı açtım, normal Brawl Pass'ta. En son attığım videoda da yeni güncelleme ve yeni karakter hakkında bilgiler verdim. 1000 kupa Crow yaptım. 1000 kupa Leon yaptım. Brawl Stars hilelisi nasıl indirilir onu çektim arkadaşlar. Efsanevi çıkartma taktiği %100 çalışıyor arkadaşlar. Gidip ona da bakabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalım şu an 87 abone. Like atıp kanala abone olursanız bir 100 abone yapalım arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.